Herkese merhaba. YÖKDİL paragraf sorularını yapacağız şimdi. YÖKDİL paragraf sorularında nasıl bir yol izlememiz gerektiğini soruları çözerken anlatacağım. Hadi başlayalım.
Merhabalar. Sıradaki paragrafla devam ediyoruz. Okuyalım. Our immune system is a wonderfully complicated collection of cells and organs that helps protect us against any foreign bodies that invade and cause disease. Konumuz immün sistem, bağışıklık sistemimiz. Nasıl bir sistem bu? Çok böyle mükemmel bir şekilde sofistike bir sistem. Nelerden oluşuyor? Hücrelerden, organlardan oluşuyor. Ne yapıyor bunlar bizi? Koruyor. Neye karşı koruyor? Dış etkenlere karşı, dıştan gelen maddelere karşı. Bu maddeler de invazif olabiliyorlar. Yani işgalci olabiliyor, işgal ediyorlar ve hastalıklara sebep olabiliyorlar. Tamam. Bunlara da intruders diyoruz. Intruders böyle mütecaviz, dışarıdan böyle taciz eden anlamına geliyor. Dışarıdan gelen maddeler. Neler bunlar? Such as viruses or harmful bacteria are attacked by highly specialized cells. Böyle oldukça uzman hücreler tarafından bunlar saldırıyor. Nelere, nelere saldırıyorlar? Virüslere ve zararlı bakterilere. Buradaki highly kelimesinin highly olduğunu, yani Türkçe'de highly olarak kullandığımızı ara ara söylüyorum. Yine yeri gelmişken söyleyelim. Each of us has the psych psychological değil, physiological, physiological ability to recognize that our body and its organs are ours and that invading objects are not. Şimdi her birimizin bir fizyolojik bir yeteneği var. Ne yapıyor bu fizyolojik yetenek? Vücudumuzu tanıyor ve organları da tanıyor. Bunlar bize ait diyor. Ve dışarıdan gelenler bize ait değil diyor. Dışarıdan gelenler dediğimizde invading objects, yani intruder'lar. Şunlar ve şunlar. Ya bunlar aynı şeyler. Şunlar ve şunlar derken şunlar veya şunlar. So while the white blood cells and other components of our immune system attack foreign biological objects inside us, they do not attack us. Burada beyaz kan hücreleri ve diğer immün sisteminin bileşenleri bu dış biyolojik objelere saldırırken bize saldırmıyorlar. The advantage of this is obvious. Bunun avantajı açık. Disease-causing organisms can be attacked and destroyed without the body turning against itself. Böyle vücudu kendini bir şey yapmadan, dönüştürmeden, herhangi bir şey yapmadan ne yapıyor? Onlara saldırıyor ve onları yok ediyor bu hastalığa sebep olan organizmaları. However, there is a serious downside when it comes to transplant, transplantation. Ancak söz konusu olan bir nakil olduğu zaman, yani bir organ nakli olduğu zaman ciddi bir dezavantaj var. Bilmiyorsanız downside, dezavantaj diye yazın. The immune system can recognize the transplanted organ as foreign and attack it. İmmün sistemi bu nakil yapılmış organı görüyor, tanıyor ve de daha doğrusu görüyor, tanıyor derken yabancı olarak görüyor ve gidip ona saldırıyor. To prevent this, bunu önlemek için patients receiving human-to-human transplants generally have to be given large doses of immune suppressants to damp down the immune system and prevent it from attacking the transplanted organ.
Bunu önlemek için hastalar ne yapıyorlar? Yani insandan insan olan nakillerde büyük miktarlarda immün böyle immün sistemini baskılayıcı, bunları immün sistemini bir şekilde e, ne derler? Hani düşürücü, azaltıcı bir supresant, bir ilaç kullanıyorlar. Ve de bunu bu nakil yapılmış organa saldırılmasına mani oluyorlar. Unfortunately, maalesef patients with the with suppressed immune systems are less able to fight off germs. Bu sefer de başka bir dezavantaj çıktı. Bu böyle yani baskılanmış immün sistemine sahip olan e, hastalarda mikroplarla savaşmada nasıl o kadar iyi savaşamıyorlar. So they are more likely to catch infections. Dolayısıyla da enfeksiyona yakalanma ihtimalleri daha fazla. Evet, ilgilendik, bilgilendik yine. Bu sayede bayağı bir şeyler öğrenmiş oluyorum. Çok heyecan verici. Gerçekten söylüyorum. Devam ediyoruz. Yani devam etmiyoruz daha doğrusu. <laughs> Soruya bakıyoruz. It is clear from the text. Parçadan açık bir şekilde görüldüğü üzere. A. After transplantation operation, patients become more prone to infections. Bir organ naklinden sonra hastalar enfeksiyona daha meyilli hale geliyorlar. Bu prone to, tend to, eğilimli hale gelmek demek. Öyle, evet doğru. En sonda yazmıştı zaten bunu. Böyle. They are more likely to catch infections. Burada da they are more prone to infections. Daha iyisi olamazdı. İşaretledik. B, B bakalım. Immune system must be suppressed long before the organ is transplanted. Böyle organ nakli yapılmadan önce immün sistemi bir şekilde suppressed yapılmalı. Yani bir şekilde e, hani baskı altına alınmalı diyor. Böyle bir şey olmadığını biliyoruz. After a transplantation operation, our immune system stops forever. Bu organ naklinden sonra immün sistemimiz sonsuza dek durur diyor. Böyle bir şey mümkün değil zaten. White blood cells in our body do not attack foreign objects. Vücudumuzdaki kan, beyaz kan hücreleri bu dış maddelere, dışarıdan gelen maddelere saldırmaz diyor. Böyle bir şeyi burada belirtmişti. Bununla ilgili bir şey. Ne demişti? Burada bakıyoruz. Immune system recognize yani white blood cell'lerle ilgili olarak saldırdığını söylemişti. Dolayısıyla bu da yanlış olmuş oluyor. Şurada geçmişti. White blood cells attack diyor. Tam tersi yani. Son olarak da no bacteria can be destroyed by our immune system itself. Yani hiçbir bakteri bizim bağışıklık sisteminin kendisi tarafından yok edilmez diyor. Edilir. Devam ediyoruz. According to the text, the immune system attacks transplanted organs because. Parçaya göre bu bağışıklık sistemi organ nakli yapılmış, yani bu nakil yapılmış organlara saldırıyor. Çünkü neden? Yabancı zannediyordu ondan. Nerede bulacağız bunu bakalım.
It cannot work properly once the surgery is complete. Ameliyat tamamlandığında düzgün bir şekilde çalışmadığı için değil. The patient is given doses of immune suppressants. Hastaya böyle bağışıklık sistemini baskılayıcı dozlar veriliyor. Bunda değil. They cause many people to catch severe infections. Birçok insanın ciddi ve şiddetli hastalıklara, enfeksiyonlara yakalanmalarına sebep oluyor. Bu da değil. It sees them as foreign and tries to destroy them. İşte buydu benim aradığım. Onları yabancı görüyor. Gidiyor onlara saldırıyor. Yani yok etmeye çalışıyor. E şıkkında da they do not contain any white blood cells at all. İçerisinde hiçbir beyaz kan hücresi bulunmuyor diyen bir cümle görmüş olduk. Burada şöyle bir şey not aldım. Parça içerisinde geçtiği için when it comes to job interview, when it comes to demek söz konusu olduğunda demek. Mesela buradaki örnekte when it comes to job interviews, söz konusu mülakatlar olduğunda, iş görüşmesi olduğunda first impressions are important. Yani ilk izlenimler önemlidir diyen bir ifade görmüş oluyoruz. Tamam mı? When it comes to'nun şeyi, e, anlamı bu şekildedir. Bununla ilgili bunu neden söyledim ona bakıyorum şu an. Neden when it comes to yazmışım buraya. Mutlaka bir yerde geçmiştir. O yüzden söylemişimdir. Bakıyorum şöyle bir tarayalım ben hızlı bir şekilde. Nerede geçmiş? Ha, şuradaymış. Söz konusu nakil olduğunda. O yüzden yazmışım. Tekrar diyorum. When it comes to söz konusu iş görüşmesi olduğunda, söz konusu nakil olduğunda. Buradaki severe'dan sonra severe ile ilgili collocation'ları yazdım. Severe chest infection yani şiddetli göğüs ağrısı, enfeksiyonu pardon. E, leg injury diyebilirsiniz. İşte bacak yaralanması, diş ağrısı olabilir. Ve severe olayın bir dozunu arttırmak için kullandığımız bir ifade. Devam edelim. Ve son soruyla bitirelim bu paragrafı. We understand from the text that patients with transplanted organs are able to fight off germs better. Bu organ nakli yapılmış kişiler mikroplara daha iyi savaşır. Hayır. Kesinlikle hayır. The immune system works perfectly well under any circumstances. Bağışıklık sistemi her türlü koşulda iyi çalışır. Her türlü iyi koşulda çalışmadığını bu parçadan anlamış oluyoruz zaten. Bu da gitti. Drugs should not be given to patients with transplanted organs. Bu organ nakli yapılmış kişilere ilaç verilmemeli. Hayır, ilaç veriyor. Zaten o şeyleri söyledi. Suppressantlar falan dedi. Onları söyledi. The importance of the immune system has largely been underestimated. İmmün sisteminin önemi büyük ölçüde underestimate edilmiş. Ne demek underestimate? Bir şeyi underestimate yapıyorsan hafife alıyorsun.
Overestimate yapıyorsan da gözünde büyütüyorsun. Gözünüzde büyüttüğünüz insanları düşünün. <laughs> Onunla overestimate'i eşleştirin. Seni çok gözümde büyütmüşüm. Underestimate de hafife almak. Size do not underestimate me, beni hafife alma diyen insanı da düşünün. Ya böyle yaparlar adama. Bunu işaretleyelim. Bu aslında baktığımız zaman, ya işaretlemeyelim ya. Pardon, bu değildi ki cevap. Ben niye işaretleyelim dedim. Bir anda bundan böyle underestimate'e daldım. Doğru cevap gibi. Bu değil cevap. Yani immün sisteminin önemi şey hafife alınıyor gibi bir şey değil. Konu organ nakli ile ilgili. Organ naklinden bahsetmesi lazım. E'ye baktım. The immune system plays an important role in our defense against diseases. Yani bağışıklık sistemi bizim hastalıklara karşı olan e, şeyde savunmamızda önemli bir rol oynuyor. Evet, bunları bunu işaretleyebiliriz şimdi. Burada gerçi direkt bir organ naklinden bahsetmemiş ama baktığımız zaman yani parçadaki çıkan şey bu. Yani hafife alıyoruz veya gözümüzde büyütüyoruz gibi değil de önemli bir rol oynuyor. Çünkü bunu bir şekilde efektif çalıştığı zaman işimize yarıyor. Başka bir şekilde çalışamadığı zaman başka bir takım sorunlara şey yapıyor. Yabancı madde gördüğü zaman saldırıyor. Organ naklinde yapıldığı zaman da oradaki organı yabancı görüyor. Dolayısıyla gayet de çok da önemli. Burada da bir örnek daha vermişim. Böyle yetinmemişim underestimate ile ilgili <laughs> örnek vermelere doymamışım. Never underestimate your opponent. Asla rakibini hafife alma diye bitiriyoruz değerli izleyiciler, öğrenciler.